Hepinize merhaba, ben Aslım. Bugün sizlerle Brawl Stars ya da futbol videosu değil. Bugün sizlerle farklı bir video için karşınızdayım. Arkadaşlar, Hamdi ile bir VS'ye girdik. Şöyle bir VS. Şimdi siz Hamdi'ye abone olunca ben bir puan kazanıyorum. Hamdi'den bana gelen biri bana abone olsa Hamdi bir puan kazanıyor. Bu challenge'ı önümüzdeki hafta, yani pazartesi 26 Nisan'a kadar yapacağız. Eğer en çok kim puan toplarsa o kazanacak. Desteğinizi esirgeme zaten dost kanallarda. Abone olun. Siz abone oldukça puan kazanacak. Hamdi de zaten böyle video çıkacak. Bu arada sağda sabitlediğim yolda link var. Oradan abone olabilirsiniz. Saat 3'te görüşürüz. Yorumlara yazdığım gibi işte bu video geliyor. Bay bay.